Merhaba arkadaşlar. Büyük Mücadele Vaaz serimizin elli dördüncüsündeyiz. Geçen sefer yaptığımız ölümden sonra başımıza ne gelir vaazı devam ediyor. Bugün ikinci bölümündeyiz. Ölümden sonra başımıza ne gelir onu konuşmaya devam ediyoruz. Geçen sefer insanların ölümsüz bir cana sahip olmadığını söyledik. İsa bedenimizin canımızı, bedenimizin canımızın ölebileceğini söyledi. Varoluşumuzla ilgili Yaratılış iki yediye bakmıştık. Tekrar bakalım ne diyor? Rab Tanrı Adem'i topraktan yarattı ve burnuna yaşam soluğunu üfledi. Böylece Adem yaşayan varlık oldu. Yani nefeŝ, yaşayan varlık nefeŝ olarak geçiyor kutsal kitapta. Adem'e ölümsüz bir can verilmedi. Bedenine yaşam soluğu geldiği zaman yaşayan varlık oldu. Bu yaşayan varlık yani nefeŝ ölebilir mi acaba? Bakalım Hezekiel ne diyor bu konuda? Hezekiel on sekiz yirmiye bakıyoruz. Ölecek olan nefeŝ günah işleyen kişidir. Yani nefeŝ ölebilir. Bunu kutsal kitap söylüyor. Günahın ücreti ölümdür. Maalesef Hristiyan dünyası Tanrı'nın sözünü çarpıtıp şeytanın yalanını yansıtarak hayır ölmeyeceksiniz, sonsuza dek yaşayacaksınız diyor. Bu şeytanın işine geliyor. Şeytan insanlara ölümsüz can fikrini anlattıktan, onları ikna ettikten sonra insanların sonsuza dek ya cennette ya da cehennemde yaşayacaklarını da anlattı ve onları inandırdı. Böylece şeytan Allah'ın karakterini lekelemeye çalışıyor. Şeytan Allah'ı günahkarların sonsuza kadar can çekiş, çekişerek sefil halde kalmalarını ve kalmaları için ateşler içinde bir hayatı sonsuza kadar sürdürmelerini sağlayan bir Allah'mış gibi resmediyor. Bazı insanlar Allah'ı günahkarların derileri bu cehennemde yana yana piştikten sonra Allah'ın onlara yeni deriler verip yeniden yakmaya devam edeceğini söylüyorlar ki böylece insanların daha çok acı çekmeleri sağlanmış olacak. Ve de sanki Allah bütün bunları zevkle yapıyormuş gibi anlatıyorlar. Bu şekilde Allah'ı insanlara zalim bir despotmuş gibi gösteriyorlar. Peki Allah gerçekten böyle midir? Kesinlikle hayır. Sonsuz işkence öğretisi şeytandan geliyor. Bu onun icadı olan bir şey. Fakat dindar insanlar Allah'ı sonsuz işkence yapan bir tanrıymış gibi göstererek düşünen ve aklını kullanan insanların Allah'tan ve dinden soğumasını sağlıyorlar aslında. Çünkü sonsuz işkence kavramı düşünen, kafası çalışan insanların düşündükleri merhamet, sevgi ve adalet kavramlarının tam zıddı olan bir şey. Kısacık hayat boyunca bir kişinin işlediği günahlar, acaba günahları ödetmek için Allah onlara sonsuza kadar cehennemde yakıp işkence mi edecek? Böyle bir şey olabilir mi? Bu kesinlikle e, doğru değil. Ceza da zaten böyle bir ceza da suça uygun değil. Bütün bunları anlatarak bu dindar olduğunu düşünen insanlar diğer insanların e, dinden soğutuyorlar, Tanrı'dan soğutuyorlar ve in, bir sürü insan çıkıyor ortaya. Ateist ve tanrısız olan bir sürü insan çıkıyor ortaya. Allah sevgidir. Şeytan gaddardır. Şeytan Allah'a bütün bu acımasız nitelikleri yükleyerek insanların yaratıcımızın ihsanından, onun hükümetinin bilgeliğinden ve yasasının adaletinden şüphelenmelerine neden oluyor. Bu şekilde şeytan kendisini Allah tarafından mağdur bırakılan bir kişiymiş gibi gösteriyor. Düşmanımız iblis, insanların bu acıma hislerini kullanarak, bu mağdur kişiye olan acıma hislerini kullanarak onları Tanrı'dan ayırıyor. Ah, ben günahın sonsuz işkence değil, sonsuz ölüm getirdiğini ileri sürünce de inanılmaz bir direniş görüyorum. Bu gerçekten anlaşılır gibi değil. Sanki imanlılar sonsuz işkence kavramını son nefeslerine kadar savunacaklarmış gibi davranıyorlar. Hayır diyorlar. Rab günahkarları yaksın. Hak ettiler. Kendi annem bile günahkarsa o da yansın sonsuza kadar cayır cayır. Böyle bir tepkiyi duyunca, duyunca insan şaşırıyor. Yani ne diyebilirsin böyle bir şeye? Böyle bir şeyden nasıl zevk alabilirsin? Olabilir mi? Aa, neden insanlar buna acaba sımsıkı sarılıyorlar? Anlaşılacak gibi değil.
Rab eğer sonsuz işkence yapsaydı, eğer bunu e, yapacak birisi olsaydı, günahı yaşatıp çoğaltırdı. Tabii bol bol günah, bol bol günahkar. İşkencenin sonunu umut edemeyen, göremeyen günahkarlar ateşler içinde sürekli çile çekerek Allah'ın ismine küfrederlerdi. Asırlar boyunca suçları artardı, artardı. Bunun ne faydası olurdu peki? Ne işe yarardı böyle bir şey? Hiç. İsa Mesih düşmanlarınızı sevin diyor. Ve bizler de onun takipçileri olarak sevdiklerimizin bu korkunç haykırışlarından mutluluk mu duyacağız? Asla. Hayır arkadaşlar, böyle bir mutluluk olamaz. Peki, sonsuz işkence gerçek değilse gerçek nedir? Romalılar beş on ikiye bakalım. Günah bir insan, günah bir insan aracılığıyla, ölüm de günah aracılığıyla dünyaya girdi. Böylece ölüm bütün insanlara yayıldı. Çünkü hepsi günah işledi. Doğal olarak hepimiz sonsuz ölümü hak ediyoruz. Fakat İsa ölümüyle bize sonsuz yaşam kapısını açtı. İkinci Timothy, Timoteus bir dokuz ona bakalım. Tanrı bizi yaptıklarımıza göre değil, kendi amacına ve lütfuna göre kurtarıp kutsal bir yaşama çağırdı. Bu lütuf bize zamanın başlangıcından önce Mesih İsa'da bağışlanmış, şimdi de onun gelişiyle açığa çıkarılmıştır. Kurtarıcımız Mesih İsa ölümü etkisiz kılmış, yaşamı ve ölümsüzlüğü müjde aracılığıyla ışığa çıkarmıştır. Herkes ölümden dirilecek. Fakat herkes aynı sonuçlara, aynı geleceğe dirilmeyecek. İsa dedi ki, Yuhanna beş yirmi sekize bakalım ve yirmi dokuza bakacağız sonra. Buna şaşmayın. Mezarda olanların hepsinin onun sesini işitecekleri saat geliyor. Ve onlar mezarlarından çıkacaklar. İyilik yapmış olanlar yaşamak, kötülük yapmış olanlar ise yargılanmak üzere dirilecekler. Um, bu ayete göre iyilik yapmış olanlar sonsuz yaşamı miras alacaklar. Onların üzerine ikinci ölümün gücü olmayacak. Vahiy yirmi altıya bakalım. Vahiy yirmi ayet altı. İlk dirilişe dahil olanlar mutlu ve kutsaldır. İkinci ölümün bunların üzerinde yetkisi yoktur.
Yani burada kutsal kitap bize açık açık söylüyor. İkinci ölümün bu mutlu ve e, kutsal olan ikinci e, dirilişe dahil olanlar üzerine kesinlikle etkisi yok. Yani onlar ikinci ölümü görmeyecekler. Um, devam edelim. Onlar Tanrı'nın ve Mesih'in kahinleri olacak. Onunla birlikte bin yıl egemenlik sürecekler. Okay. Tevbe ve iman aracılığıyla af bulamayanlar ise günahın ücretini alacaklar. Yani ikinci ölüm. Bu ölümden diriliş olmayacak. İkinci ölüm sonsuz ölümdür ve bundan diriliş olmayacaklar. Olmayacaktır. Malaki dört bire bakalım. Her şeye egemen Rab diyor ki, işte o gün geliyor, fırın gibi yanıyor. Kendini beğenmişlerle kötülük yapanlar samandan farksız olacak. O gün hepsini yakacak. Onlarda ne kök ne dal bırakılacak. Devam edelim Malaki dört üç ile. Kötüleri ezeceksiniz. Çünkü bunları yaptığım gün ayağınızın altında kül olacaklar. Öyle diyor her şeye egemen Rab. Yani bu kötüler tıpkı saman gibi ateşte yanıp kül olacaklar. Geriye bir şey kalmayacak. Cehennem olacak fakat uzun sürmeyecek. Kötü olanlar yanıp bitecekler ve bu adalet sonsuz işkence olmayacak. Yani sadece sonsuz olan onların ölümü olacak. Bakalım mezmurlarda ne diyor? Mezmurlar dokuz, beş, altı. Ulusları azarladın, kötüleri yok ettin. Sonsuza dek adlarını sildin. Yok olup gitti düşmanlar sonsuza dek. Kökünden söktün kentlerini. Anıları bile silinip gitti. İşte sonsuz ölüm bu. Sonsuz yok olmak yani. Sonsuz yokluk. Bu sonsuza kadar yanan bir ateş değil. Rab kötüleri neden yok ediyor peki? Neden onlar da yaşamıyorlar? Neden yok oluyorlar? Neden onları değiştirmiyor Rab? Neden? Allah'ın karakteri, hükümeti ve yasası fedakar sevgidir. Yani fedakarlıkla dolu bir sevgi diyelim. Bu sevgi herkesin yüreğinde olsaydı her şey iyi giderdi. Her şey süper olurdu. Fakat şeytan ile bencillik başladı. Şeytan Tanrı'nın sevgi olmadığını ileri sürdü. Böylece büyük mücadele başladı.
Herkes Tanrı'nın yasasının ve hükümetinin doğru olduğunu anlasın diye şeytanın kendi gerçek yüzünü, yüzünü ortaya koymasına izin verdi Tanrı. Tamam, bir görelim bakalım ne yapacaksın. Önümüzde iki kavram var. Bencillik ve sevgi. Bunların seçimleri tamamen bize kalmış. Hangisini seçeceğiz? Bencil olmayı mı yoksa sevmeyi mi seçeceğiz? O bize kalmış bir şey. Sevgi zorlanamaz. Allah'ı sevmek demek, Allah'ın karakterini takdir etmek demektir. Bu hayat bize karakterlerimizi geliştirmemiz için verildi. Görüyoruz ki yalanları sevenler doğru söyleyenleri sevmez. Onların yakınlarında olmak istemezler. Başkasının malına göz dikenler, fedakarlığı sevenlerin arasında bulunmak istemezler. Ayyaşlar, Allah'a hizmet edenlerin yanında kalmak istemezler. Bu böyle. Onlar iyilerle kötüler, yani kötüler iyilerle beraber olmak istemiyorlar. Bunu günlük hayatınızda da görebiliriz. Rab günahkarlara da hayat veriyor bu arada. Yani bu hayatta, bu dünyada nasıl Rab biz inanırlara hayat veriyorsa, günahkarlara da, kendisini sevmeyenlere de hayat veriyor. Günahkarlar Rabbin al, Rabbin onlara verdiği iyilikleri alırken Rab'den nefret etmeye devam ediyorlar. Çünkü biliyorlar Rab onların günah, onları seviyor ama günahlarını kabul etmiyor. Bunu bildikleri için Rab'den nefret etmeye devam ediyorlar. Zamanla kibir, sefahat isteği, sürekli kendi rahatını kollamak, günahkarların, günahkar insanların karakterlerinde, kişiliğinde yerleşiyor. Ve günahkarlar hayatları boyunca nefret ettikleri şeyleri öğrenemezler bir daha, öğrenemiyorlar. Çünkü onların karakterleri o şekilde oluşmuş oluyor ve durumları dönüştürüle, dönüştürülemeyecek hale geliyor. Onlar yargılanma, yargılanacaklar ve cezalandırılacaklar. Kötü kişiler yoğunluğu ve süresi değişin, değişen cezalar çekecekler. Matta on altıya bakalım, yirmi yedinci ayet. İnsanoğlu babasının görkemi içinde melekleriyle gelecek ve herkese yaptığının karşılığını verecektir. Fakat bütün bunlar ölümle son bulacak. Vahiy yirmiye bakalım. Vahiy yirmi, on iki, on üç ve on dördü okuyacağız. Tahtın önünde duran küçük büyük ölüleri gördüm. Sonra kitaplar açıldı. Yaşam kitabı denen başka bir kitap daha açıldı.
Ölüler kitaplarda yazılanlara bakılarak yaptıklarına göre yargılandı. Deniz kendisinde olan ölüleri, ölüm ve ölüler diyarı da kendilerinde olan ölüleri teslim ettiler. Her biri yaptıklarına göre yargılandı. Ölüm ve ölüler diyarı ateş gölüne atıldı. İşte bu ateş gölü ikinci ölümdür. Rab günahkarları eğer cennete götürseydi, cennet onlar için çok sıkıcı, işkence bir yer olurdu. Çünkü cennetteki saflık onları rahatsız ederdi. Çünkü dedik ya, onların karakterleri oluştu bir kere. Yani bütün kötülükleri işlediler kendi içlerine. Adeta nakşettiler. Karakterleri öyle artık. Dolayısıyla cennetteki saflık onları rahatsız edecek. Ve Allah'tan kaçmak isteyecekler. Çünkü biliyorlar Allah onların, onların karakterlerini sevmiyor. Ve dolayısıyla da cennete uyum sağlayamayacaklardı. Allah onların iradelerini zorlayacaklar mı? Hayır. Zorlayacak mı? Hayır. Zaten bütün bu olan şeyler Allah bizim irademizi zorlamadığı için oluyor aslında. Allah bizim iradelerimizi zorlasaydı o zaman günahı da baştan keserdi. Ama o bizim irademizi zorlamıyor. Çünkü sevgi zorlamaz. O bizi seviyor ve görmemizi istiyor. Gerçeği kendi kalbimizde görmemizi istiyor. İsyankarlar da isyan ederek kendilerine kutsallıktan nefret etmeyi öğretiyorlar bütün hayatları boyunca. Ve bu isyan dolu karakter de değiştirilemez bir hale geliyor. Yerleşiyor iyice. Cennete gitseler Rabbin buyruklarına uymayacaklar. Onlarla Rab ne yapabilir ki? Durumlarının hiç ilacı yok, dermanı yok. Rab kendi karakter ve adaletine göre onları maalesef varoluştan yoksun kılacak ve varoluştan yoksun kılındıkları zaman da yok olacaklar. Adalet ve sevgi budur. Günahkarlar cennete alınmayacaklar. Çünkü orada mutlu olamazlardı. Bununla birlikte günahkarların yok olması bütün evreni korur. Çünkü günahkarlarla beraber günah da yok olacak ve evren bozulmaktan kurtulmuş olacak. Özet olarak insanlar ölünce toprağın altında uyurlar ve hiçbir şey bilmezler.
Onlar ölüdürler. Ölüler ne hemen cennete ne de cehenneme giderler. Onlar uyuyorlar. Bir gün diriliş olacak. Bazıları sonsuz yaşama dirilecek, bazıları da cezalarını almak için dirilecek. Yargı diriliş gününden önce gerçekleşmiştir. Bunu İsa'nın Vahiy yirmi ikideki sözlerinden anlıyoruz. Vahiy yirmi iki on bire bakıyoruz ve on ikiye bakacağız. İşte tez geliyorum. Vereceğim ödüller yanımdadır. Herkese yaptığının karşılığını vereceğim. Yani İsa gelirken ödülleri hazır. Yani yargı bitmiş o zaman. İki yanılgı var. Ee, insanların çoğunlukla e, baktıkları, inandıkları. Birincisi, birinci yanılgı sevgi olan Tanrı'nın insanlara dünyadaki kısa hayatlarındaki isyanlarının karşılığında sonsuza kadar işkence yapacağıdır. Bu tamamen yanlıştır. Bakalım mez, e, bakalım e, mezmurlar ne diyor bu konuda? Mezmur otuz yedi ona bakıyoruz. Yakında kötünün sonu gelecek. Yerini arasan da bulunmayacak. Yani nasıl yok olacaklarını okumuştuk ya, yok olacak. Kötüler yok olacak. İkinci bir yanılgı daha var. Herkesin ne yaparsa yapsın, kim olursa olsun sonsuz yaşama kavuşacağıdır. Bu da tamamen yanlıştır. Bunu görmek için tekrar birinci Korintlilere bakalım. altı, dokuz ve onu okuyacağız. Günahkarların Tanrı egemenliğini miras almayacağını bilmiyor musunuz? Aldanmayın. Ne fuhuş yapanlar Tanrı'nın egemenliğini miras alacaklar, ne puta tapanlar, ne zina edenler, ne oğlanlar, ne oğlancılar, ne hırsızlar, ne açgözlüler, ne ayyaşlar, ne sövücüler, ne de soyguncular. Burada bu ayette gördüğünüz gibi bütün bu günahkarların işlerini, mesleklerini teker teker saymış ve biliyorsunuz aldanmayın diyor. Kesinlikle bunlar Tanrı egemenliğini miras almayacaklar. Yani yok olacak bunların hepsi ve günah da yok olacak. Bugün hayatı seçmemiz lazım. Nerede yok, nerede yer alıyoruz? Orada mı? Yoksa burada mı? Kesinlikle bugün seçimimizi yapmamız lazım arkadaşlar.
Bugünkü programımıza hoş geldiniz. Bugün size çok özel bir hediyemiz var. Allah ve Şeytan Arasındaki Savaş. Allah ve Şeytan Arasındaki Savaş kitabımız bu savaşın nasıl başlayıp nasıl biteceğini anlatıyor. Ve sizin için çok bereketli olacağından eminiz. Eğer bu kitabı ücretsiz olarak almak isterseniz, lütfen adınızı ve adresinizi ekrandaki e-posta adresine gönderiniz. Böylece bu kitabı alabilirsiniz. Sizden haber bekliyoruz.